Merhaba arkadaşlar, ben MUZ TV'den Metehan. Bugün yanımda Yağız var. Birlikte Minecraft One on the Chamber oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, merhaba <laughs> öncelikle. Daha demin Mete'yi bir yenmişim.
Ya hack açmış. Ondan sonra bir ya Allah.
Ya tabii. Allah!
Direkt arkam. Aa, nasıl aldım? Aa.
Ballısın oğlum.
Ya ne balı Allah aşkına, bir git. Oynamayı bilmiyorsunuz. Noob'lar. Aa.
Attı oka bak.
Abi adam gelmiş ya, görmedim. Ya bir dakika ama sudaydım ya. Ha, aldım. Onu da aldım. Adam arkamda doğdu yalnız. Gerizekalı. Abi iç içe doğduk adamla.
Puh!
Abi bir dakika ya, da yürümeden vuruyorsunuz. Aa, vurdum o adamı da aynı. Dınk. Çok mu proyum ne?
Al bunu.
<laughs> Suda olanlar öldü zaten. Abi çıkın ya, meydana çıkın biraz.
Boom headshot.
Ben de AFK adamları vuruyorum. <laughs> Abi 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 abi.
Anca AFK. Gel beni öldür lan.
Canım az değildi. Söylüyorum, canım az değildi. Dınk. Ah be. AFK'yı bile vuramadım.
<laughs> Alın bunu burada.
Gideceğim ben o AFK'yı vuracağım.
Aa AFK. Ah be.
Ben vurdum onu.
Aha AFK. AFK görünce abi
Hey, AFK seni öldürdü.
<laughs> bilmiyorum pek.
<laughs> Demek ki değilmiş.
Seya kardeş.
AS.
Aha!
Ya adam olacaksın. Dınk. Ah be.
Al vurdum.
Vurdum mu ben seni?
Hayır.
Abi o adamı nasıl gitmedi ok? Gel gel. Gel. Dınk dınk dınk.
Gel hele gel gel.
Abi ben hep suya düşüyorum ama ya.
14 kill. Koskoca 14 kill. Aa, nerede bu ya şey Mete?
Oha, adam bildiğin benim için pusmuş oraya.
Abi.
Abi Nana Gaga kim ya?
Abi daha dur bir ya. Bir kanka yine kazandım.
Öyle isim mi olur ya? 20. Abi 13 kişiyim ya. Muzcu. Bir el daha atalım kanka.
Abi.
Hatta ondan sonra bir el daha atalım. Videoyu öyle kapatalım. Çok kısa oldu çünkü. Daha 2:40.
Oha dur bir.
Lan çekil bir ya.
Tamam. Ondan sonra da Hunger Games videosu gelir.
Aynen. Bundan sonra bu bölümü çektikten sonra Yağız'la birlikte Hunger Games oynayacağız. Onu da atacağız. Hatta bugün gelir video.
Yani bugün ikisi de gelirse de biz aynı anda attığımız için.
Aynen.
Ya abi ya. Ben senin hep önünde doğuyorum. Böyle haksızlık olamaz yani.
<laughs>
Yeter ama Yağız. Bir öl. Allah. Yağız abi pardon abi. Abi gelme. Abi, öküz nereden düştün? Hey vuramadı.
Öl lan. Ölsene.
Nana Gaga vurdu oğlum sana.
O nasıl bir isim?
İşte adamın ismi.
Bak this shit. Gel lan buraya.
Hadi Nana bizde bu.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Hey. Oha Nana yok neler yapıyor. Nana burada doğdu. Abi okum boşa gitti senin yüzünden ya, korktum. Yemin ediyorum sandalyeden düşüyordum az daha.
Düş kanka amaç.
Matrix yaptım oka. Dunk. Abi vurdum sayılmadı ama. Zıplayarak vurdum hatta.
Sen kimi alıyorsun
Abi ben öldükten sonra bu bana niye ok vermiyor ya? Çıksana kapıdan.
ya? Yok kanka. <laughs> Yavaş yavaş. Yavaş gelme. O bu.
Oha arkadan geldi ama ya. Adam arkadan geldi.
Bak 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 taktiklere bak. Bak köpek. Gel lan buraya.
Of. Tek yedin lan.
Kanka bir canım vardı çünkü.
O zaman niye atlıyorsun?
Al bunu.
Al bunu.
Bunda. Gel gel Matrix yapacağım da gel adam gibi kapış. Allah saygılar abi, gidiyorum abi. Abi gidiyorum abi.
Oo, resmen headshot attım Minecraft'ta. Abi adamı nasıl vuramadım ben ya?
Oh be kase attım be.
Abi ben boş boşuna okları harcıyorum ha. Doda <laughs> önünde doğdum lan.
Oğlum önüme niye öyle çıkıyorsun? Korktum lan. Aa vurdum.
Abi tam da ben alıyordum.
Gelme gelme. Gelme.
Abi yanlışlıkla suya düştüm, gel. Gel gel.
Diyor.
Vallahi gel lan. Bir şey yapmayacağım vallahi. Oha nasıl aldım lan ben seni orada?
Allah oğlum var.
Ben mekanımı buldum.
Kesin saklanmalık bir yerdir arkadaşlar. Çünkü gel gel.
Gel gel bir tane daha var. Abi okum da boşa gitti. Hepsinin yüzünden gel buraya Nana.
Seya.
Abi ama sen de var ya. Al. Al sana.
Aa! <laughs>
Hop sen de gel. Nana Goga öyle üstüme doğru yürüyor. Sadece başka bir şey yaptığı yok. İyi lan Nana Gaga'yı geçmişiz. Tuk tuk tuk.
Aa ya seni orada.
Abi. Oh, vurdum.
Nana'ya, Nana'ya, Nana'ya fokus Nana. Dunk. Abi o vurdu beni. Aa! Abi.
Gelme ya.
Ya fidlemişsiniz Yağız'ı.
Hadi 18'e de seni alayım.
Aa, Nana'yı aldım. Nana'yı aldım lan, Nana'yı.
Son kill, son kill.
Abi.
Hadi, hadi.
Okum da boşa gitti senin yüzünden. Nana alırsın. Ya abi ya, abi ya.
Yes. Yes. Arkadaşlar bir kez daha farkımı gördünüz.
Keşke Nana kazansaydı.
<laughs>
Sen kazanma.
Oley.
Sonra Skype'tan seni nasıl öldürdüm. Okula geliyor. Aa ben Mete öldürdüm gençler.
Ha, Mete rakip mi ki ya?
Ya sus sus ya. İlk videoda ama ben daha iyi oynamıştım yani.
Artık öyle değil kanka. Ben hep senin arkandan çıktım ama.
Adam her gün giriyor oynuyor.
Yola Paparino. Nasıl oynuyorum ama? Allah.
Çok kötü oynuyorsun. Dost acı söyler. Oyundan çıkmak için OITC.
Hemen gel arkamdan sak.
Ya ben sana demedim mi çok kötü oynuyorsun diye ya. Uf! Adama bir sniper çakmışım.
Kanka 8 Block da oynayabiliriz. Steam'den bak. Çok güzel bir oyun. O da öyle.
Tamam da sen niye şimdi şey yapıyor ki? Şey yapıyor ki reklam.
Ne? Ya ne reklamı?
Ya Yağız kaç kez öldüreceğim artık seni ya. Bıktım artık ya.
Kanka Laziz yensin ya. Öf, öndesin ya. Ne yapacağız?
Of, Laziz gibi.
Bravo Laziz. Laziz'i feedleyeyim mi?
Konuşmam ki.
Oo, Laziz çok iyi oynuyor lan.
Çok mu iyi oynuyor?
Aa bak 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 bak. Bak bak işi gücü şey ya.
Ha!
Bak ya bak ya.
Dınk. Abi ben de vurdum ama. Ben de vurdum orada. Değil mi?
Oo, bir vurmuşum. Yok öyle bir vuruş. Ya vurma ya.
Tam kafadan headshot.
Şimdi bu oyundaki amacım Mete'yi kazandırmamak.
<laughs> 3 kill alınca Mete'yi kazandırmamak oluyor. Abi çok pro oynuyorum ya.
Ha, öl lan artık. Aa öl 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 öl. Öl öl öl. Al kili Laziz. Bravo kardeşim.
9 Yağız.
Anti Mete. Abi Mete kazanacak, hayır.
15 oldu. Dınk. Gel gel bir tane.
O kaç tane okum var?
Abi!
Helal lan Laziz.
Oha!
Adamı.
Bildiğin adam seni kurtardı ya. Abi suya düştüm.
Çok güzel vurdum. Bir o nice. Laziz yaklaşma öyle. Takım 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 Laziz takım. Laziz Laziz vurma. Ya Laziz takım ya.
Bravo Belaziz.
Laziz bak öldürüyor seni işte. Anlamıyorum ki bu beynine sok bunu. Al gerizekalı.
<laughs> Ne oldu Yağız?
Oğlum 2 kill lan, 2 kill verme. Laziz dikkat et Laziz. Hayır. Hayır. Hayır.
Son kilide bir sniper diyecektim, olmadı.
Dikkat et Laziz.
Son kilimi Yağız'dan almak istiyorum.
Hayır. Yok öyle bir şey.
Yağız verir misin?
Hayır.
Abi Laziz.
Ölme Laziz. Ölme. Ölme kanka. Ölme. Ölme.
Abi öldürtmediler.
Yes. Yes. Ölmedik. Ölmedik.
Gördünüz arkadaşlar. Yani One on the Chamber'da.
Hayır hayır. Ölme ölme ölme. Kaç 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 kaç.
Yes! Son kilimi Yağız'dan aldım be. Ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne bunun ismi Laziz, ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu? Seni geçtim, ne oldu?
Şanslısın oğlum.
Hadi burada bitirelim bu videoyu.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Görüşmek üzere.
Mete ile ilk defa iki maç kazandık bu arada. Onu da söyleyeyim.
Aynen söyleyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.